Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Yepyeni bir P U B G Mobile Lite videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle ne buglar ne taktikler hakkında konuşacağım. YouTube'da sık sık karşıma çıkan P U B G Mobile Lite'e Victor karakteri geliyor. Bunun hakkında konuşmak istiyorum. Bu önce nasıl yarandı onu söyleyeyim. Bir yabancı meşhur YouTuber var. Bu P U B G Mobile Lite'e Victor karakteri gelecek diye video çekti. Bizim kopyaları yapıştır yapan bazı YouTuber'lar da bunu prim kasmak için çeşitli videolarını çekip dururlar. Önce şunu söyleyeyim. Bu oyunda zaten Victor karakteri var en başından beri. Yani mevcut bir şey. Onu önce göstereyim size. Envantere giriyoruz ve görünüm diyoruz. Ben de kadın karakteri, bunu erkek yapmak lazım. Erkek yapıyorum. Ve birinci karakter zaten Victor karakteri. Burada saçı var diye pek benzemese de kel yapıp gördüğünüz gibi Victor karakteri. Lobide de bir görelim Victor karakterini sizlerle birlikte. Elbiseyi çıkardı. Elbise kötü elbise. Victor'a yarışmaz bu elbise. Gördüğünüz gibi Victor karakteri zaten oyunda mevcut. Bir elbiseyle bakalım buna. Şu elbiseyi deneyelim. Yani oyunda mevcut olan bir şeyin herhangi bir güncelleme gelmesi mümkün değil. Bu karakter oyunda mevcutsa bu güncellemeyle falan yeniden bu oyuna gelemez. Prim kasmak için boş boş videolar çekmenize ihtiyaç yok. Clickbait yapmanıza ihtiyaç yok. Zaten oyunda bu karakter. Neyse, videonun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bildiğiniz gibi her gün video atarak sizler videosuz bırakmamaya çalışıyorum ama ne izlenme süremde ne abone sayımda hiçbir ilerleyiş yok. Bunun da en büyük sebebi clickbait kullanma, insanları yanıltmamam. Clickbait kullansaydım şimdiye daha büyük yerlerdeydim. Video işinize yaradıysa like edip yorum yapabilirsiniz. Kanala abone değilseniz de abone olup beni bir yolda destekleyebilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.